Bu virüs kovid on dokuz etkeni SARS koronavirüs iki vücutta bir şekilde bağışıklık sistemini de etkileyen virüslerden bir tanesi. E, elimizde hiçbir ilaç, hiçbir madde yok ki onu verdiğimiz zaman vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirelim, onu yüceltelim ve de hani bu virüse, hatta pek çok viral etkenlere ya da bakterilere karşı hastalık tablosunu yenebilelim. Bu dönemde yapılabilecek en doğru şeylerden bir tanesi mevcut bağışıklık sistemimizi korumaya çalışmak. Ee, ne yapabiliriz? Ee, bununla ilgili olarak yapılacak şeylerden bir tanesi bir defa e, dinlenmek çok önemli. Bu dinlenmeden kasıt günlük uykuyu, düzenli bir uyku ve en az erişkinler için altı hatta sekiz saat uyuyarak geçirmek ve düzenli bir şekilde uyumak vücudun bağışıklık sistemi üzerine olumlu etkisinin olduğu bilinen şeylerden bir tanesi. Bir diğeri mümkün olduğunca streslerden uzak durmak. Çünkü stresin de gerçekten vücudumuzun bağışıklık sistemini olumsuz yönde etkilediğini biliyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman stresten uzak durmaya çalışmak, hatta öneriler, örneğin bir takım nefes alma teknikleri gibi, bir takım meditasyon yöntemleri gibi, yani bunların desteklenerek de vücudumuzun streslerden uzak durmaya çalışmasını sağlamaya çalışmak. Tabii ki beslenme de çok çok önemli. Yani dinlenme, streslerden uzak kalmak yanı sıra beslenme de oldukça önemli. Yine bu dönemdeki beslenme düzenimize baktığımız zaman özellikle biz hani şanslıyız Akdeniz ülkesi olarak Akdeniz tipi beslenme gerçekten çok çok önemli. Zeytinyağlı yiyecekler, çok aşırı karbonhidratlı yiyeceklerden uzak kalmak ama tabii ki dengeli beslenmek. Yani yeterli karbonhidrat, yeterli protein, yeterli yağı ve günlük kaloriyi tabii ki almak ama daha çok zeytinyağlı yiyecekler. E, protein açısından ile e, hayvansal gıdalara ihtiyacımız yok ama tabii ki bunların da mutlaka e, besinlerimiz içerisinde yer alması lazım. Daha çok belki deniz ürünlerinden elde edilecek e, proteinler olabilir ama bunun yanı sıra tabii ki proteinleri tahıllardan, baklagillerden de alabilmekteyiz. Sebzeden ağırlıklı beslenmek yine bu dönemde önemli. Şimdi önümüzdeki süreç sonbahar kış ayları. <clears throat> Biz biliyoruz ki gerçekten D vitamini bu hastalığa karşı ama hastalığa yakalananlarda koruyucu bir etkiye sahip olabiliyor. Yani koruyucu etki derken virüsün bulaşmasını engelleyici bir etki değil ama özellikle virüsü alan kişilerde vücudun direncinin artırılması yönünde ya da direncini sabit tutmada oldukça önemli. Dolayısıyla eğer D vitamini düzeyleri düşük ise dolayısıyla bu dönemde D vitaminini mutlaka <clears throat> kullanılması oldukça önemli. Yine C vitamini Suyla atıldığı için günlük olarak alınabilir. Ee, mesela D vitamini öyle değil. Fazla alındığında vücutta birikebilmekte, toksik etkiler ortaya çıkabilmekte ama C vitamini öyle değil. Yine C vitamini kullanmakta yarar olabilir. Çünkü başka soğuk algınlığı etkenlerine karşı da C vitamininin etkisini biliyoruz. Yine vücudun bağışıklık sistemini dengelemek açısından ya da onu düzenli tutabilmek açısından örneğin çinko yine bilimsel olarak önerilen, yine selenyum keza bazı üst solunum yolu diğer soğuk algınlığı virüslerine karşı etkili olduğu bilinen şeyler. Yine ekinezyanın bağışıklık sistemini ayakta tutmakta etkili olduğu bilinen bir durumdur. Günde bir ya da iki bardak bir ekinezya çayı, çayı vücudun dediğim gibi bağışıklık sistemi açısından önemli vurgulanabilecek şeylerden bir tanesi. Yine dengeli olmak üzere yiyeceklerle A vitamini gibi, E vitamini gibi maddeleri de kullanmak, almak, bu vitaminleri almak. Eğer eksikse demir eksikliğini gidermek. Bunlar vücudumuza katkısı olabilecek besinler, vitaminler ve mineraller olarak sayabilirim.